Aa başladım lan.
Aa ben ben
Yok.
Hayır.
takımsızım. Murat abiyle olacağım.
Kim bu?
Yaşa.
<laughs> Sen gel de biz oynayalım.
Yandın o zaman.
Bende makro var.
Yandım mı? Tamam. Makron var sende. Açacak mısın peki?
Hayır.
Tamam.
Makro kullanmayın.
Makro ne lan? Gelme lan. Vay şerif. Lan. Lan oğlum bu uzaktan da vuruyor. Ha ya.
Allah! Kim?
Yaşa. Gördün mü oğlum, beni tek mi sandın sen?
Dur bekle.
Ha, alttan geliyor, alttan geliyor. Gel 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 gel.
Şu an ben base tutuyorum.
Gel, anam gel gel buraya. Allah belanı versin, düştüm lan. Oğlum ne lan, iyice şaşırdım bak. Geçen yok değil mi?
Kırmızı.
Oğlum çocuğa şey, Hakan haksızlık oldu lan.
Ver.
La
Niye?
Neden?
ben çıkamıyorum, dur.
<laughs>
Gel bakayım. Oğlum dur bir dakika bir dakika bir dakika şurada.
Oha doğdum.
Oğlum adam
Aa, ölmedim lan ama aşağı attım.
Ha, kim vurdu bunu?
gel.
<laughs>
Oğlum o ne yapıyor ya? Gel lan buraya.
Ah be.
Hı.
Bu bende, diğerini sen al.
Tamam, inşallah alırım. Öldürdüm.
Ben aldım da reis artık biz de mi bir şey yapsak he?
Utkan gel toplu gidelim.
Ve bilmiyorum şey Hakan.
Hı?
<laughs> Biz az savunma.
Reis ben alacağım.
Lan nereye gitti bu?
Reis senden giriyor. Girdi girdi.
Ha, hadi hadi helal.
An Allah belanı. üçe iki olmuyor mu?
Çok sürer böyle ya.
Lan bir git. Lan oğlum bir git. Hı.
Allah. Murat abi yayını çekmiş.
Vur koçum vur. Ben bu sağ alttan alttan ellemeye çalışıyorum. Anan. Oğlum çukura
<laughs>
<laughs>
düştüm ya.
Tabii.
Oğlum ben bu şeylere çıkamıyorum ya.
Nasıl?
Murat abi bu işin alası oğlum.
Gel lan buraya.
Kim vurdu bana ya?
Aha. Aha dur. Hayır.
Utkan base geliyorlar.
Lan lan ağzını kaçırdım, pardon.
<laughs>
Reis siz böyle olmaz ya böyle.
Helal lan.
Olmaz ya. Biz başka da.
Utkan'la alıyoruz ya. Ben çok oynayamıyorum ama.
Hadi reis, çıkmayı düşünüyor musun artık yukarı? Polis mi çağırayım?
Gel gel.
Ayıp lan.
Murat abi Uhud okçuları gibi ne yapıyorsun ya?
Lan adam ilk. Geldim lan. Lan oğlum. Gel lan buraya, çıkma. Şşş.
Püh.
Helal.
Ya o.
<laughs>
Neyse bizi sanki biraz ittiriyorlar ya sanki arkadan.
Ya reis ben hiç oynamadım ki, bu ne dandik. Adamlar cayır cayır başından kalkmış.
Hah,
Adam sekiz saat onu oynamış. Baksana. Bak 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 altta.
geldiler Uçkan bu sefer aldılar.
Vallahi mi?
Ya bu arada
Ay yaşa lan, helal
Allah ay
ya.
olsun lan, helal be.
kurtaramadım ya. Bu sefer. Bu geldi.
Kral helal.
Neyse alacağız şimdi ya.
Ben gel lan.
Şöyle aldık. Şunu da alırsam
Ben kılıcımı alam da burada duran bari ya. Ya arkadaş.
alırım. Ha sen.
Hah hadi at. O vay şeref
Ya
Helal seni.
ya, nasıl oğlum böyle bir şans yok lan.
Ne oynamış sen?
Nasıl gittin sen oraya?
Dur.
<laughs>
Lan Allah belanı versin senin.
<laughs>
kahretsin.
Murat abi taktiği nasıldı ama?
Yetiş. Oğlum şanslıydın lan. Oradan düşüyor diye gördüm ben seni. Yani düşmesen defa.
Murat abi o aslında şans işi değil, yetenek işi. Oraya blok koyamaz.
Hadi lan.
Şansa oldu.
Ben, ben
Reis bu alttan geldi ya yine. Biz kaybettik galiba ya.
gördüm de. Sen daha <laughs> sen daha yeni mi anladın?
G G.
Oğlum ha bitmedi mi daha? Şş, oğlum dörde dört yapın bari ya.
Bu sefer kimdeyim ben? Aha, Murat abi biz ikimiziz.
Aa ben ben yanlışlıkla girdim.
<laughs>
Ee, biz yine girdik.
Ben de girdim. Ha, hadi Musa bok
Murat abi biz ikimiziz.
Murat abi
yedin abim. Hadi.
<laughs> Biz çok proyuz Murat abi ya.
Öyle yok.
Sen arkadan kaldır.
Sıkıntı yok. Biliyorsun abim Uhud'daki Uhud tepelerini hiç bırakmam ben, öyle diyorlar ya.
Hı. Hı.
Aa, geliyor la oğlum.
Murat abi şu uçan bir iç yapıyor zaten ya.
Şş. Bir, oğlum, oğlum bizim şey nerede bu? Aa yukarıdaymış bunun.
Hocam tepeden geliyor ya.
Ben ne biliyorum.
God Bridge mi yapıyor bu?
Geldi. Şak.
Bir dakika.
Oğlum.
Yürü lan. Allah ne verdiyse.
Sen Murat abi sen.
Aşağıdan geliyor lan.
<laughs>
Gelip kırarak geliyor.
Lan vuramadım.
Evet Murat abi.
Fare gibi geliyor ya.
Aa var ya bak ilk defa şeye
<laughs>
Murat abi ayıp ya.
çık. Abim yapacak bir şey yok. Anam! Lan lan dur dur vurma. Heh, aa öldü.
Ya bana nasıl vuruyorlar
<laughs> Yaşa.
Ne yapıyorsun kanka orada?
ya.
Sen ne yapıyorsun orada Murat abi?
Ha, adam bir aşağıdan geliyor.
Ay siktir.
Murat abi ne yapıyordu?
Abi beni kimse görmüyor sandıydım ben ya.
Sen ne yapıyorsun?
Kırsana şu duvarı be.
Aa, lan.
Sen,
Aa.
Uf be.
kırsana şunu be.
Gel gel gel.
Ha, kırdım kanka.
Aa, nasıl? Sen kırsana şunu bir tekrar.
Hı, geri be. Geri.
Anam nerede lan? Kaçtı mı lan?
Murat abi gelmiş ya Uçan.
Yok kaçmadı. Ha, aldı mı?
Evet.
Oğlum şuna bir vur ya. Su.
Ben alıyorum ben alıyorum Utkan'ı.
Hah yaşa. Gel lan.
Murat abi sen uhde okçusu olarak biliyorsun.
Attım da vuramadım herhalde.
Aa, bro iki v bir ay- yakışacak mı size ya iki v bir?
Yok. Yok. Oğlum ben zaten çorbadan sayılırım lan.
At.
Yok çık çık.
<laughs>
Oo daha yukarıda kare var ya, oraya kadar çıkanın.
Tamam aşağı düştüm.
Murat abi ben patates oldum.
Ya oğlum bu bir dakika bir dakika bunlar kaçak yapı yaptı lan.
Abi kardeş.
Musa.
Murat abi tepeye gelecekler bunlar ya.
Musa yuk. Yu dur lan dur.
Tamam.
Oğlum bizim delik nerede?
Utkan arkamdan geldi.
Allah aşkına bizim o düştükleri delik nerede ya? Yukarı çıkıyorum yok, aşağı iniyorum yok.
Bizde bah, bah sorunu var Murat abi.
Abim sorma. Kır lan kır.
Takımsal sorun. Oğlum.
Murat abi çok
Çıktılar mı lan yoksa?
Murat abi.
pir, pir Ha.
Lan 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 vurma lan. Vurma lan. Aha düşmedim.
Aga be.
Allah düşmedim.
Yine Utkan geldi Murat
Tüh.
Murat abi sen düşmedin de bu adam düşürdü seni.
Vallahi ya gel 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 gel.
abi.
Musa şu yukarıdaki direğe bir yıkma ihtimalimiz var mı?
Biraz da biraz sıkıntı ya.
Adamlar oradan cayır cayır geçiyor ya. Geliyor bak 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 geliyor geliyor. Gel lan buraya.
Hallede koy.
Ben ana benim hallede koy deme. Kaçtı.
Hadi. Hadi.
Lan oğlum ben düştüm işte ya.
Ha Murat abi vur ya.
Ben düştüm içine ya.
<laughs> İyiydi ya.
Dur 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 dur.
Murat abi şimdi ben halledeceğim şu.
Güzel yol ha. Şu alttaki yol.
Musa sence biraz geç kalmadın mı?
Güzel.
Ha? Çık anas. Halletmek için.
Aa, Allah razı olsun ha.
Abi boş.
Ben, ben girdim.
Lan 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 alttan geçtim. Lan lan.
Murat abi deme ya.
Bit, bitti mi lan? Ha bitmiş lan.
Yine yine benden daha iyisin.
Yine en kaliteli takımdayım.
Murat. <laughs> Murat abi yine ikimiziz ya.
<laughs>
<laughs>
Bu arada Murat abi şöyle bir şey var.
Yukarı çık. Dur lan şundan yiyen ben de.
Murat abi boş ver. Ha ben bir tane işte vurdum ha.
Dur. Çıkın çıkın. Aha vurdum.
Murat abi ben yapı yapamıyorum ya. Boş ver. Biz yapmayalım yapı.
Abim ben var ya daha hiç elime o kareden aldım mı diye bir sorsana.
Ne ara geldi?
<laughs>
Nasıl yapıldığını bilmiyorum inan olsun. Şimdi yaparsam rencide olursunuz siz.
Murat abi geldiler yine.
Lan oğlum adamlar geldi. Gönder gönder. Gel. Oğlum bir dur bir dur bir.
Murat abi patates olduk açıkçası.
Öldü mü lan?
İyi.
Ölmemiş lan.
Tamam tamam. Sorun yok sorun yok. Ha, alıyoruz alıyoruz.
Alıyoruz tamam. Bu sefer yok.
Ha. O, uzaktan vurdum ha.
Anasını satayım ben şuraya. Dur lan bir dakika. Hayır bizim delik nerede? Deliğin üstüne. Oğlum bu koymuyor. Ha buraya koyulmuyormuş.
Tamam.
Hiçbir yere koyulmuyor lan.
Ben koydum. Ha.
Allah anasını.
Utkan'ı bari düşürebildim ya Murat abi sonunda.
Tamam.
Şey
Murat abi ben sizin
Acayip.
yapabildik hadi.
deliğe gireceğim şimdi. Hazır mısınız?
Dur. Dur oğlum delik melik nereye?
Ha?
O gel. Gel lan.
Hayırdır. Burası aileye
Oo yukarıdan. Bak bir dakika. Atlama atlama lan. Aa sıçtık vallahi vallahi sıçtı
Ya Murat abi tepeden
Ben atmayacağım.
sıçtı sıçtı.
atlayacak ya.
Sıçtık. Lan.
Şuraya bir çare bulmak lazım.
Ah be.
Dur.
Tamam. Murat abi orayı hiç elleme. Biz oradan gidelim ya.
Abi ben onu da elleyecektim de düştüm aşağıya. Elleyemeden öldüm.
<laughs> Ben
Tamam okey.
Anasını satayım.
söylüyorum ya.
Niye ben savunmaya gidiyorum? Direkt tüh.
Baba. Şş, şş, usta.
Savunmada kalayım.
Şş, şş, usta.
Ne var lan?
Gördük tamam ya.
Gel gel.
Usta.
Oğlum ben gömelim.
Ha ben ben var ya.
Murat abi biz ikimiz olmuyoruz ya. Biz- Ben çok noob oynuyorum. Sen çok pro oynadın.
<laughs>
Kaybediyor.
Allah belanı versin, düştüm.
Geldiler bile ya.
Nerede?
<laughs>
Reis, Reis baba girdi.
Gel lan.
Ama benim ayarlarımı yapmam lazım.
Ben de girdim.
Az beklesenize beni.
Ben tanımıyorum ya.
Benim şey ayarlamam.
<laughs> Murat abi.
Mod ayarlarından.
Ne oynuyor?
Abi. Yine mi senleyiz lan?
Ben az A F K'yim ha.
Oğlum ha.
Ya Murat abi.
<laughs> Ya bir sal ya. Bir sal bir git. Anasını satayım şuraya.
Abi bizden olmuyor ya. Boş ver.
Bir dakika dur dur dur. Girmeyin lan.
Tanımıyorum ya.
Lan oğlum şey nerede ha?
Tamam.
Helal.
Boş. Yine geldi Utkan ya.
Utkan sal bizi lan.
Gidelim bari ya. Murat abiyle bir boşalım diye.
Gel lan. Ha. Lan hayvana bak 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 hayvan nereden geçti?
Ha Murat abi. Orada.
Lan aman.
Ha oraya, oraya mı gitti?
Gecem çıkamadım ben. Oğlum bu
Ha
Ha Murat abi.
kırılmıyor lan.
reis ben.
Bu.
Sen buradaymışsın ya.
Ben ayarlarımı yaptım şimdi.
Anladım.
Baba Johnny geldi ya.
Dur bir dakika dur.
Makro mu açtın?
Gel lan.
Ha, Murat abi dikkat et Utkan'a ya. Tepeden yol yapıyor.
Yaptı billahi ya.
O,
Ben de düştüm. <laughs> Tamam sorun yok ya.
iyi.
Aa bitmiş lan. Dur.
Ya bi- biz çok mu güçlü olduk böyle ya?
Sence şimdiye kadar anlayamadım mı? Şuna baksana. Daha sizin oranın nasıl bir yer olduğunu göremedik.
Yok.
Bak bir dakika. Bir durur musunuz?
Murat abi sen savuna koy ya.
Savundum abim ben. Sen hiç merak etme.
Ya sen git.
Senin aklın kalmasın.
Sen git.
Bak adam bizim şeyin başında bekliyor. Ben <laughs> bek
Aha yendim.
Aa! Aa! Neymiş lan keşke lan.
Murat abi biz yendik yeter ya bize.
Murat abi öldürmek için girmedim.
Tamam bir tane aldım. Adam benim koruyacağım yeri adam koruyor benden.
Murat abi
Lan düştüm lan. Allah kahretsin.
Lan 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 lan. Lan bir dur. Gel lan. Lan bir dur.
Ah gelmiş ya zaten alamaz.
durdum abi.
Yanlış yerde durdun yalnız.
Murat abi toplu gidelim ya.
Tamam abim.
Gel.
Gidiyoruz hadi.
Ben düştü zaten Utkan.
Gel bakalım gel. Gel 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 gel.
Ben de ne alsam?
Ha geç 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 koş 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 koş. Ön... Lan oğlum niye çıkardım şunu? Lan bir dur. Aha.
<laughs>
Lan bir dur lan, bir kırıl ağzını.
Vallahi adım attım.
Ağzı, ağzı
Karşı tarafa adım attım. Çekil çekil çekil
Tamam Murat abi.
nasıl çarpmış abi?
geliyorum. Oğlum ben Yüzüklerin Efendisi'ndeki Legolas gibiyim.
Murat abi.
Ama vallahi. Bırakır mısınız beni?
Aha yandan geliyor Utkan.
Beni bırakır mısınız? Ay ağzınızı yüzünü.
Ah.
Tamam Utkan aldı Murat abi. üç bir en
Abim Ke e, Kemal'de mi? Var abim, gel gel.
üç bir üç üç bir üç bir üç bir
İyi oynuyorsan gel. üçe iki oluyor mu? üçe iki? üçe iki oluyor mu?
maalesef.
üç bir üç bir üç bir komik üç bir ha.
Ha? <laughs>
Ha,
Bilmiyorum. He.
Kutsal sayı oğlum o, kutsal mübarek sayı. Şş. Gel ağzıma sıç gel. Yukarıdan atladı da yük. Bek bir dakika bir dakika dur.
Murat abi alacağız ya. Tamam tamam.
Allah razı olsun.
Sen buna inanıyor musun Musa?
Alamadık.
Sen inanıyor musun buna?
Vallahi hep hile bunlar ya Murat abi.
Bak. Bir kişi var şeyde, gelebilir mi?
Değil mi?
üçe iki oluyor mu? Biz üç olalım bari ya.
Ha,
Gelebilir Murat abi.
Hepsi Amerika'nın oyunu değil mi mesela?
Gel gel. Gel gel Kemal.
yani yoksa diyorsun ya.
Oğlum tutturamadım lan. Çık abim çık çık göğe kadar çık. Oğlum yukarıdan gidiyorlar ya. Yine gö Neyse ben oraya gelin.
Heh, bari Utkan'a
Oğlum G- G P S limiti dedi. Blok limiti dedi. Bitti.
Vallahi şükür.
geçmiş olsun Murat abi.
Gel abim gel.
Biz de aldık. Yeter ya.
Tabi lan. Bekle, başlama.
E, Murat abi kapı gibi bir şey var ya.
Başlama. Başlama bak çocuk geliyor şey. Kemal geliyor.
üç iki olmuyor ki.
Olmuyor mu?
üçe üç oluyor.
Üçlü olmuyor ya.
Tamam bir kişi daha buluruz belki gelir. Adım Black.
Murat abi kapıya bassanıza, kapı gibi bir şey var.